Arkadaşlar hepinize selam. Ben Ozan. Bugün oyuncu alışverişi yapmaya devam ediyoruz. Uygulamadan çıkıp tekrar girelim hemen. Giriyoruz. Trade yaz. Trendyol. Girelim hemen. Kadın değil lan. Erkek yapalım şunu. Monitör bakalım ya. Ben bu sene 10.000 liraya falan çıktım. 10.000 liraya çıksak bir şey olmaz. Güzel bir oyun bilgisayarı alacağım. Ona bakarsan gidip afet bölgesinden satıcıya yani almazsın ya. Kötü olur. Almaz. Vallahi almaz. Evet. Afet bölgesinden satıcı daha şey olmuş. Daha pahalıya vermiş çünkü. Bakalım buna bir. Aynen. Bu daha mı iyi sanki? Ben bunun bir videolarına bakacağım. Arkası burası. Gene arkası. Hayır. Bu ekran. Diyorsun. Diyorsun. Güzel bir bilgisayar olabilirmiş. Rank maçına girmiş. Aynen. Bu daha kaliteli çünkü değerini vermek istemişler. Daha kaliteli çünkü. Evet. Burada bir tane mısır var. Mısi, mısi, mısi. Son bir ürün.
Almayalım. Sen neden son bir ürün kalınca ben almıyorum anlamıyorum. Galiba şu çok kötü gibi. Çünkü bir yıldız var. Bakalım resimlerine. Uy, iyi aslında lan. Hayır ya, kötü. Baksanıza. Bence çok kötü ya. Neyse, bu sefer alışveriş yapamadık ama diğer partta söz yapacağız.